Daha önce enstrüman çalmanın faydaları hakkında bir video hazırlamıştım. Bu videoda ise müzikle ilgili derlediğim ilginç bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Metallica, Antarktika'da konser veren ilk müzik grubudur. yedi kıtanın tümünde konser veren ilk ve tek müzik grubu Metallica'dır. Beethoven, sağır olduğunda piyanosunun bacaklarını kesti ve yerde oturup titreşimleri hissederek parçalarını bestelemeye devam etti. Dünyaca ünlü dokuzuncu Senfonisi'nin prömiyerinde ise tamamen sağırdı ve salondaki dinleyiciler onu ellerini, şapkalarını, mendillerini sallayarak alkışladı. Guinness Rekorlar kitabında adı en çok geçen sanatçı Michael Jackson'dır. Dünyanın en çok satan albümü Thriller ona aittir. Michael Jackson'ın Thriller albümü tüm zamanların en çok satan albümüdür. Guinness Rekorlar kitabına göre Beatles'ın unutulmaz şarkısı Yesterday, yirminci yüzyılda yedi milyon kez coverlanmıştır. Leo Fender, gitarla haşır neşir olan herkes için efsanevi elektro gitarların dahi mucidi olarak bilinir. Fender gitar modelleri dünyadaki en ünlü gitaristler tarafından tercih edilmiştir. Leo Fender'in müzik tarihinde yarattığı etki tartışılmazken, bu ünlü gitar modellerini gitar çalmayı bilmeden tasarlaması da oldukça ironik bir durumdur. iki bin beş yılında tam iki nokta yedi milyon dolara satılarak tüm zamanların en pahalı gitarı Fender marka bir gitar olmuştur. Bu gitarın bu denli yüksek fiyata satılmasının sebebi ise Asya'daki tsunami kurbanlarına yardım için satılmış ve gitarı aralarında Eric Clapton, Sting, Bryan Adams, Ronnie Wood, Mick Jagger, Paul McCartney gibi efsanevi isimlerin imzalamış olmasıdır.